Selam gençler, bu videoda iki kişiye 50 World Lock çekilişimiz var. Katılmanız için yapmanız gerekenler bu kanala abone olmak, bildirimleri açmak, yorumlar kısmına Grow ID ve World Name'inizi yazmak ve bu videoyu beğenmek. Hepinize bol şanslar dilerim. İnşallah ihtiyacı olan birisi kazanır. Hadi videoya geçelim.
Yours and mine, euphoria.
Selam gençler, bu videoda sizlere Save World yapmayı göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeleri yan tarafımda görüyorsunuz zaten. Bir adet Pathmaker, bir adet Cave Blast, 2 adet Huge Lock, bir adet Password Door. Toplam en fazla 25 World Lock'a denk geliyor. Hadi nasıl yapıldığına geçelim. Save World'ünü yaparken 0 ID bir hesapla yapmanız gerekli. 180 gün boyunca Save World'ünü yaptıktan sonra bu hesaba giriş yapmayacaksınız. Hadi nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle Cave Blast'ımızı kullanıyoruz. İsmi çok uzun olmalı. Yani hani aklınızda tutabileceğiniz bir isim de olmalı. Mesela ne yapayım? KS S 99 33 22 yaptım ben dünyamın ismini. Ve World'ümü oluşturdum. İlk başta WL'nizi koyuyorsunuz buraya. Tabi buraya koymayın siz. Şuradan şuna ihtiyacımız var. HL'nizi World'ün giriş kısmına koyuyorsunuz bir tanesini. Gördüğünüz gibi etrafı kaplıyor. Ben şimdi kimse geçmesin diye şuraya bir kapı koyacağım. Buradan aşağı ineceğim. Buradan aşağıya iniyorsunuz, iniyorsunuz. Kendinize böyle güzel bir yer bulmanız gerekli. Şimdi ben genel olarak World'ün en altını tercih ederim. Yani benim World'üm de World'ün en altı kısmında. Buradan bu şekilde en aşağıya iniyorsunuz World'ünüzden. Ya da ortaları da olabilir. Yani bu kesinlikle sizin kararınıza bağlı olaraktan değişebilir. Kendi seviyenize uygun bir yer bulduktan sonra mesela burası çok uygun bir yer. Buraya bir tane daha HL koyuyorsunuz. Buraya Pathmaker'ın bir tanesini koyuyorsunuz. Pathmaker'ın ID'sini mesela ne yapın? Bu ID'yi asla unutmayacaksınız. Bunu bir kısma not edin. Hani unutursunuz, bir şey olur, şifreyi unutursunuz password'ların. Bu şekilde hani buradan şey yapabilirsiniz. Ben mesela 31 31 31 yaptım. Password ID'mi. Onun dışında World'ü açık bırakabilirsiniz burayı. Hani dünya dışına gezmek istiyorsanız ya da hani burayı direkt kapatabilirsiniz. Respawn'ınızı çekin. Bunu yaptıktan sonra ID'yi kesinlikle unutmayın zaten.
Şimdi kapımız burada normalde. Ben bunu buradan kırmak istiyorum. Çünkü orası güzel bir yer değil. Şöyle şu şekil şu çıkışları, World'ün çıkışlarını kapatalım. Başka çıkışı var mı? Burası varmış. Tamam. Password door'unuzu da buraya koyuyorsunuz. Ya da kendi isteğinizle nereye koymak istiyorsanız. World'ümün ismi neydi ya? KSS 99 33 22. KS şöyle yapalım. 31 31 31. Şifremi de 12 yaptım. 12 yazıp save'imi buraya geliyoruz. Hani save world'ümüzde DL'lerimizi, WL'lerimizi droplayacağımız yere geliyoruz. Mesela örneğin böyle. Bir de bu dünyaya bir adet ben fiyat listesinde en başta girmeyi unutmuşum. Şey alacaksınız. Bir tane jammer vardı. İsmi neydi? İsmini hatırlamaya gittim. Signal Jammer'mış. Bir adet Signal Jammer alacaksınız. Bu şeyle World'de olduğunuz sürece birileri bu dünyaya gelmeyecek. Bu şekilde çok güzel bir save world yaptık. Siz de bu save world'ünden yapabilirsiniz. Yani normal save world'lerinizden daha güvenli bir şekilde bu save world'ü. Bu videoyu beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi unutmayın. Ve hani çok işinize yaradıysa inşallah işinize çok yaramıştır. Bu tarzda videolar istiyorsanız yorumlar kısmında da belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.